Bir anda esti yollara düştüm. İyi ki de geldim, gördüm, güldüm. Kafam bozuktu, evden çıktım. Yerine de geldi keyfim, güldüm. Bir anda esti yollara düştüm. İyi ki de geldim, gördüm, güldüm. Kafam bozuktu, evden çıktım. Yerine de geldi keyfim, güldüm. Yine geleceğim, yine göreceğim, yine göreceğim. Ha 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 ha. Yine geleceğim, yine göreceğim. Beş kere şovda ben. Bir anda esti yollara düştüm. İyi ki de geldim, gördüm, güldüm. Kafam bozuktu, evden çıktım. Yerine de geldi keyfim, güldüm. Yine geleceğim, yine göreceğim, yine göreceğim. Ha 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 ha. Yine geleceğim, yine göreceğim. Beş kere şovda ben.
Yahu Pepeciğim, nasılsın bugün? İyi misin? Hayat nasıl gidiyor? İyiyiz kral da sen neden cami hocası gibi konuşuyorsun? Oğlum senin haberin yok mu? Ramazan az kaldı. Ha, sen ondan ya böyle konuşuyorsun. Evet. E, Ramazan'a az kaldıysa ne olmuş, tamam. E ben de Ramazan hocası oldum. Nihat Hatipoğlu'nun programına katılacağım Ramazan başlayınca. Şaka. <laughs> Peki kanka, gerçekten katılmak ister miydin? Hayır tabii ki oğlum, orada sadece dinle ilgili konuşuyorlar. Ramazan Ramazan yok bence. E yılların tecrübesi, kaç yıldır Nihat Hatipoğlu izliyoruz. Nihat Altınkaya dediysem de mi yanlışlıkla, kusura bakma da. Nihat Hatipoğlu izliyoruz kaç yıldır. Kaç yıldır izliyorsun pardon ama. İşte yani iki üç yıl oluyor. Oo, bayağı izlemişsin, çok izlemişsin. Allah nazarlardan saklasın. <laughs> Ya şaka yapma. Neyse ya, hadi derse gidek. Okey. Lan. Oğlum osuruyor musunuz? Bu nasıl bir ses ya? Keloğlan git dışarıdan o ses. O ses neymiş gel bak. Tamamdır hocam. Lan. Aa! Okulda boğa var. Çocuklar koşun şu Keloğlan'a bir bakın, beni sinir etmeyin.
İmdat! Yahu Keloğlan abi, bu boğa senin peşine neden takıldı? Lan bu boğalar kırmızı rengini gördüğü anda kovalıyorlar ya. Benim ceketim de kırmızı. Bunu gördü kovalıyor herhalde. Lan bırak. Bırak beni. Aa! Lan ceketimi niye ısırıyorsun? Eşşoğlu eşek boğa. Vaça! Allah'ını seven canını kurtarsın. Dostum biz niye bunu izliyoruz? Yahu Çenetu abi, yapacak bir şey kaldı mı sence? Aslında var. Bu an üstüne atlayıp onu farklı bir yöne, yöne çekebiliriz. E tamam, buna gönüllü kim? Ben yaparı. O neydi lan? Sanırım Tiki'ydi. E ne duruyoruz? Hadi biz de izleyelim.